Yani bizim eserlerin yanındaki bütün tescilli yapıları da kontrolünü siz alın. Müze ve ören yerlerindeki hasar almış noktalara aynı planlandığı şekilde hiç gecikmeden ekiplerimiz müdahale etti. Şu anda çok geniş ekiplerle on şehirde kültür varlıklarımızın hasar tespitlerini yapıyoruz. Hatay özelinde konuşacak olursak özellikle hem bakanlığımıza hem kamuya ait kültürel varlıkların hasar tespitleri tamamlanmış durumda. Şimdi ikinci aşamada mülkiyeti özel şahıslara ait varlıkların öncelikli olarak koruma levhaları takılıyor. Enkaz kaldırma sırasında tescilli yapılan enkazın kaldırılmaması için. Özellikle şehrin kentsel sit alanında kalan kısmını hem enkaz kaldırma sırasında hem de yeniden yapılandırılması kısmında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kontrolünde, denetiminde ve öncülüğünde yapacağımız çalışmalar olacak. Ben bu bağlamda bugün birçok noktayı gezdim. Ağır hasarlı olanlar, yıkılanlar, az hasarlı ve orta hasarlı olan yerler de var. Biz ilk etapta Mart ayı itibariyle hiç beklemeden rölevesi elimizde mevcut olan, proje mevcut olan yapıların hızlı bir şekilde restorasyonuna başlıyoruz. Hatay ve Antakya genelinde kamu binalarında, kamu kültür varlıklarında başladığını göreceksiniz. Önümüzdeki hafta itibarıyla özel şahıslara ait olan tescilli yapılarda mülk sahipleriyle irtibata geçmeye başlıyoruz biz. Onlarla da bir eylem planı oluşturup onlara da müdahale olacağız. Onlara da çok ciddi oranda hem maddi hem teknik destek sağlayacağız. Burada yeni bir hikaye yazmamız gerekiyor Antakya'ya ve Hatay'a ve bu hikaye kültür, gastronomi ve turizm ağırlıklı bir hikaye olması gerekiyor. Çok sayıda camimiz de var. Vakıflar Genel Müdürlüğümüze ait olan. Vakıflar Genel Müdürlüğümüze ait olmayan tescilli camilerimiz de var. Bunların hepsinin sorumluluğunu biz alıyoruz. Aynı şekilde bu Hatay ve Antakya'nın bir özelliği daha var biliyorsunuz. Burası bir mozaik. E, dinlerin buluşma noktası. Burada havralarımız, sinagoglarımız da var. E, bütün camiler bizim camimiz, bütün havralar, bütün sinagoglar bizim havralarımız, bizim sinagoglarımız. Bu bilinçle bu bölgedeki bütün tescilli yapıların sorumluluğunu biz Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak üstleneceğiz. Hiç beklemeden onların da yeniden inşasını hep el birliğiyle yapacağız.
Simge yapılarından bir tanesi.